Orada kendime ayrılan bir hayat masasında 50 santimlik alanda küçücük bir hava esintisiyle kendime bir hayat, yeni bir hayat fırsatı aradım. Yaklaşık 72 saat içerisinde bir müdahale olamayacağını düşünerek 72 saate kendimi endeksledim. 72 saatin sonrasında yüzlerce kilometre ileriden, uzaktan Sakarya'nın kahramanları bu aciz, çaresiz kardeşlerini orada bir hayat eli uzattı. Çok şükür Sakarya Büyükşehir Belediyesi'nin kahramanları çok zorlu bir şekilde mücadelelerini hiç aksatmadan disiplinli bir şekilde yürüttüler. Ve Sakarya Büyükşehir Belediye Başkanımız Ekrem Yüce Bey başta olmak üzere onun nezdinde tüm hepimizden Allah bin kere razı olsun. Teşekkür ederim. Allah sizden razı olsun. Çok sağ olun. Çok sağ olun. Sizler gerçekten
Yunus.
Efendim abi.
Hayır benim kardeşim. Geliyoruz, geliyoruz.
Yunus. Abi bir şey söyleyeyim mi?
Tamam.
İttir Yunus.
Ambulans hazırlayalım mı?
Dur be dayı be.
Abicim.
Baksana şuraya ya. Bir rahat dur abi, rahat dur, rahat.
Abicim. Abicim.
Mustafa abi.
Tamam sen etme
Bana yardım etme, biz sana yardım et.
Adam bunalmış, adam bunalmış, adam bunalmış da bırak.
8 saatten beri uğraşlar sonucu Sakarya İtfaiyesi'nin yapmış olduğu çalışmada Yunus Akgül kardeşimiz şu an çıkarılıyor. Evet. Evet.
Evet, tekbir! Tekbir! Tekbir!
Burada sekti ya. Yavaş yavaş. Yavaş abi yavaş. Aslanım yapma yapma yürü.
Beyler
Abi ne yapıyorsunuz ya?
Bir dakika abi, bir dakika.
Bırak. Dur abi. Beyler bir yavaş yavaş. Bak şimdi.
Yere
arkadaşlar. Şimdi biliyoruz. Örtüyoruz. Şunu yere bırak. Tetiği yere indir.
Yavaşça yere indir.
Tamam. Tetiği indir.
Evet, şu an Yunus kardeş Akgül çıkartıldı.
Yunus çıktı arkadaşlar. Devam et. Gelsin, gelsin. Dikkat et. Gel abi. Acele etme. Acele etme. Yavaş yavaş.